Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom. Eğer heyecandan kelimeleri karıştırırsam kusura bakmayın. Ee, Y K S iki bin yirmi dörtte dilde sekiz K sıralama nasıl yaptım Y D T, T Y T kaynak önerileriyle buna değineceğim bu videoda. Y K S sonuçlarım: e, Türkçe otuz beş doğru beş yanlış. Türkçe üzerine çok gitmiştim ve hak ettiğimi aldığımı düşünüyorum. Sosyal bilimler on dört doğru iki yanlış. E, matematik on iki doğru üç yanlış. Fen üç doğru sekiz yanlış. Fende benim kimyam iyiydi. Diğerlerinde mantığımı kullanmaya çalıştım ama maalesef <laughs> başarısız oldum. E, o yüzden kimya konusuna değinebilirim, işte nasıl çalıştım. Y D T'de de yetmiş beş doğru dört yanlış. Bir boşum var. O da sürem yetmediği için. Sınav anında ne olacağını bilemiyorsunuz maalesef. O B P'nin önemine değinmek isterim. Ee, O B P beni yukarılara çekti. Eğer şu an O B P'nizi yükseltebilecek durumdaysanız yükseltin derim. Bayağı katkısı oluyor çünkü. Bu orta öğretim başarı puanı ı, açılımı. Ortalamalarınız, yani lisede dört yılın ortalamasını alıyor ve ona göre size bir puan sağlıyor. Böylelikle eğer bu yüksekse sıralamanız yükselebiliyor. Bir de süreçte ruh halime değinmek isterim. Ee, on birinci sınıfın başlarında ben çok hırslıydım. Ee, Her şeyi yapmak istedim ve zamanla yoruldum. Bu yüzden baştan kendinizi zorlamayın. Yani önemli olan çok şey başarmak değil, hemen başarmak değil, yani zamanla da başarabilirsiniz. Önemli olan disiplinli olmak. Her gün belli saatte çalışmak. Mesela her gün yedi saat çalışmak zorunda değilsiniz. Ne kadar çalışabiliyorsanız, ne kadar anlayabiliyorsanız önemli olan disiplin. Yani bir gününüzü boş bırakmayın. Her gün bir şeyler yapmaya çalışın. Başlarda ama on birinci sınıfta mesela cuma günü boş bırakabilirsiniz. Ben öyle yapıyordum çünkü başlardaydım. Ama yine de kendimi çok zorluyordum. Şey diye düşünüyordum bazen, işte bugünü boş bıraktım ama ben daha fazla çözmek istiyorum. Zamanla yorulduğumu fark ettim. on birinci sınıfa hazırlık olarak neler yaptım? Ee, siz illa o zamanlarda yapmak zorunda değilsiniz dediğim şeyleri ben dürüst olmak açısıyla bunlara da değinmek istedim. Eğer şu an mesela paragrafa yeni başlıyorsanız önerim paragrafın ritmi soru bankası güzeldir. Günlük on yirmi soru paragraf çözmek için başlangıç seviyesine uygun bir soru bankası edindim. Seviyemi görmek için okulumuzun yaz tatili denemelerine katıldım. T Y T kırk elli netlerdeydim. Netim sabit değildi. Ee, seviyenizi görmek için siz de bir deneme yapabilirsiniz eğer yolun başındaysanız ve seviyenizi bilmiyorsanız. Ee, korkmayın düşük gelecek diye. Önemli olan şu an seviyemizi belirlemek, ona göre çalışmalarımıza devam etmek. on birinci sınıfta T Y T için Türkçe dil bilgisi konularını bitirdim. T Y T matematikte ilk on iki konuyu bitirdim. Bunların bana katkılarını ileride gördüm. Ee, Türkçe için benim hocam yayınları Türkçe Soru Bankası'nı çözdüm ve konu anlatımını dinledim. MEB'in üç adım T Y T Türkçesini çözüyordum okulda teneffüslerde. Güzel bir soru bankası diye düşünüyorum. Benim hocam yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası ve konu anlatımını kullandım. Şöyle diyeyim, e, yılları böyle koydum çünkü benim kullandığım kitapların basım yılı bu şekildeydi. Ama şu anki basılan kitapları da güzeldir eminim çünkü pek değişiklik olmuyor genelde.
Ve e, soru bankası konusunda matematik, e, benim hocam yayınlarına ben başladım. Güzel güzel ilerliyordum ama zamanla zor geldi sorular. Orada konu anlatımlarında hoca da değiniyor zaten. Bir tane daha kaynağı var onun. Şu an adını unuttum ama e, yorumlara yazarım hatırlayınca ya da açıklamaya. İşte onu da çözün falan diyordu. Ben çözmüyordum. O yüzden ileride daha kolay bir soru bankasına geçtim. Sonra tekrar bu soru bankasına geri döndüm. Ona da değineceğim. E, Y D T'ye gelirsek bunu maddelere ayırdım. Ben e, Telegram gruplarına katıldım. Oralarda soru paylaşımları, bilgi paylaşımları falan oluyor. Onları not aldım. Gayet yararlı. E, bizim okul Y D S Publishing yayınlarını kullanıyordu. Sanırsam her okul farklı yayın kullanıyor. Ben memnun kaldım. E, sonra Reading'in önemine değinmek isterim. Yani okumanın. E, Reading'in içerisinde aslında bir sürü kazanım görebilirsiniz. Bir cümle içerisinde gramer kurallarını görüp öğrenebilirsiniz. Yeni kelimeler öğrenebilirsiniz. Y D T'deki paragraf sorularına da katkısı olur. Ben More to Read kullandım. E, More to Read'in e, birincisini on birinci sınıfta bitirdim. Kolaydır. Başlangıç seviyesi için uygun bence. More to Read iki daha zordu. on ikinci sınıfta çözdüm onu. Kelime olarak da zorlaştı. Kelimeleri güzel. Ee, bu kaynaklar paragrafa yönelik yazılı sorular içeriyor. Kelime çalışmaları var. Referans soruları var. Referans soruları nedir peki? Ee, ben örnek olarak şuraya yazdım. She bought a new pencil which is red. It's so beautiful. Buradaki it ile kastettiği nedir? A new pencil. Buna benzer referans sorularını ÖSYM'de sorabiliyor. More to Read'de bunu, e, daha doğrusu bizi buna hazırlıyor. Söyleyemedim. E, kelime çalışmalarına, çalışmalarına değineyim. E, Moda Dil'in Y K S İngilizce Kelime ve Edat Soru Bankası'nı çözdüm. Oradaki kelimeleri not aldım. Sonra yine Moda Dil'in posterleri var. Ee, sizin bunu illa almanıza gerek yok. Kendiniz de bir poster oluşturabilirsiniz. Yaygın gördüğünüz kelimeleri yazıp duvara asabilirsiniz. Günlük bakınca akılda kalıyor. Ve uygulama site önereyim kelime için. Cambridge Dictionary, Tureng Sözlük, güzel kaynaklar. Ee, kelimenin cümlede kullanımı olsun. Bir sürü şeyi oradan öğrenebiliyorsunuz. Eş anlamlısı, zıt anlamlısı. Sonra kelimeleri defterime nasıl not ettiğime değinmek isterim. Ve ayrıyetten ben kelime kutusu yapıyordum. Ee, kelime kartlarının bir kısmında, yani bir tarafında İngilizcesi, diğer tarafında Türkçesi olacak şekilde. Günlük olarak karıştırıyordum ve bakıyordum acaba biliyor muyum diye. Eğlenceli oluyor. Ee, deftere şu şekilde yazıyordum. İlk kelimenin kendisi, sonra parantez içinde türü, isim mi, sıfat mı, fiil mi? Onların İngilizceleri de var. Mesela isim, noun, e, sıfat, adjective, fiil, verb, zarf da adverb. Sonra karşısına Türkçe karşılığını yazıyordum. İngilizce tanımını da yazabilirsiniz eğer istiyorsanız. Cambridge Dictionary'de İngilizce tanımları veriliyor. E, sinonim yani eş anlamlısı olarak böyle çok popüler kelimeleri yazıyordum daha çok. Yani günlük hayatta yaygın olanlar. E, sonra zıt anlamlısı olarak da yine yaygın olan bir kelimesini yazıyordum. E, cümle içinde kullanımını yazıyordum sonra. Cümle içinde kullanımı için de yine Cambridge Dictionary'de verilen cümlelerden birini seçip yazıyordum.
on birinci sınıfta Y D T için e, skills çalışmaları olarak ilk ben orta zor seviye olan Y K S ingilizce soru tipleri, soru bankası model yayınlarını çözmeyi denedim ama zor geldi bana. E, ondan sonra e, Moda Dil'in yine tüm konular soru bankası, onu çözdüm. Sınav stratejileri falan veriyor. E, dört yüz sayfa ama yarısı çözümlerinden oluşuyor. Çözümleri yazılıydı. İnternetten araştırdığıma göre video çözümlü olanları da var. Yazılı güzeldi ama bayağı ayrıntılıydı. Ayrıntılı çözümleri var ve başlangıç için uygun. Skills haricinde grammar ve kelime, yani tüm konularda var. Dileyen bundan başlayabilir. Grammar için benim hocam yayınlarının Y D T video çözümüne soru bankasını denedim ilk başta. Arada zor testleri vardı, bu yüzden e, beni üzüyordu. Onun haricinde Model yayınları Y K S ingilizce Grammar Soru Bankası'nı çözdüm. Başlangıç için uygun. Soru çözüm taktikleriyle veriyor ama taktiklere her zaman güvenmeyin derim. Yani o taktiğe uymayan bir soru karşınıza çıkabilir. O yüzden konulara çalışın daha çok. Şimdi yanlışlıkla geçtim. on ikinci sınıfta denemelere, sınava aylar kala yaptığım çalışmaları anlatırken değineceğim. E, T Y T için matematik problemler ve geometri çözmeye çalıştım. E, Benim hocam yayınlarının matematik soru bankasına geri döndüm. E, Geri dönmeden önce aktif matematik soru bankası kuvvet serisi, onu çözdüm. Kolay seviye bir yayın ve aralarda böyle yeni nesil sorular da var. Yeni nesil sorulara benzer sorular da yapmışlar. Pekiştirmenizi sağlıyor. Ben geometriye de çalışmak istedim. Ee, böyle kolay konuları da var geometrinin. Mesela üçgenler. Şuraya üç, dört, beş üçgenini çizmiştim mesela örnek olsun diye. Bu tür özel üçgenler bazen sorularda bize katkı sağlıyor. Bir net bir nettir diyorum ben. Ben geometri için elimde sonuç yayınlarının dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf e, setleri vardı. Onlardan geometriyi çözüyordum. Güzel anlatıyor. Böyle geometri kurallarını bir sayfada veriyor. Diğer sayfada da soruları çözüyorsunuz. Örnek sorular falan var. Ama internette gördüğüm kadarıyla T Y T A Y T Geometri Soru Bankası var sonuç yayınlarının. Muhtemelen o da güzeldir. Tavsiye ederim. Bunları çözerken T Y T elli elli beş netlerdeydim. Netim sabit değildi. Türkçe için e, sıfır risk paragraf soru bankasını çözdüm. Güzel soru bankası. Çoğu kişi öneriyor. M E B'in dört dörtlük T Y T Türkçesini çözdüm. Çünkü zamanla fark ettim ki yazım kurallarında hatalarım çıkıyor. Daha çok onları çözdüm ben. Pekiştirmek ve tekrar etmek için. Deneme olarak ise e, kolay seviye hız yayınları var. Orta seviye toprak yayınları. Orta zorda bilgi sarmal. Bunları çözdüm. Güzel denemeler yine. Ve şuna değinmek isterim. Ben ALES sorularını da çözdüm. Haftada bir iki defa, çok değil. Bu da zor sorulara alışmak içindi. ÖSYM böyle hep kolay soracak diye bir şey yok. Zor soru da sorabiliyor. Bence en büyük katkısı e, bana ALES'i çözmek oldu yani.
E, Çünkü duyduğum kadarıyla Türkçeyi yapamayanlar olmuş. Zor gelmiş paragraf soruları falan. Eğer böyle arada ALES çözerseniz zor sorulara da alışırsınız. İlk başta netleriniz düşük gelebilir ALES'te. Benim geliyordu. Çünkü ayrıntı soruyorlar. Ama bir yandan da zor soruları da görüyorsunuz. Yine okulda çözdüğümüz denemelerin de seviyeleri değişip duruyordu. Fark ettim ki zor sorular olunca daha çok öne çıkıyorum. Sonra T Y T için tarih ve coğrafyaya da çalışmak istedim. Ben bazılarınız şey diyebilir işte tarihte zaten yorum soruları ağırlıklı. Ben deneme çözer oradan öğrenirim diye. O da bir tercih. Ama şöyle bir şey var. Tarihte inkılaptan bir iki tane bilgi sorusu çıkabiliyor. iki bin yirmi dörtte çıktı ve muhtemelen çoğu kişi elenmiştir. Ee, bu yüzden tarih konularına da bakın derim. Ben Saadettin Akyayla'nın e, tarih için konu anlatımı ve soru bankasını çözdüm. Pardon. Sonra coğrafya için coğrafyanın kodlarına baktım. Güzel kanal, yine çoğu kişi öneriyor. Ben fark ettim ki kodlarla daha iyi anlıyorum. Saadettin Akyayla da kodlar kullanıyordu tarihi anlatırken. Bir de dünya haritalarını da bitirdim ben öncesinde, coğrafyaya başlamadan önce bayağı katkısını gördüm. Çünkü coğrafyanın yapı taşı gibi bir şey haritalar. Onları öğrendikten sonra gerisi kolay. Sonra din ve felsefe için sosyal denemelerine baktım ben de. E, dini böyle ayrıntılı bir şekilde çalışmadım. Denemelerden öğrendiğim bilgileri kenara not aldım. Felsefe için ise Cem Köni'nin e, konu anlatımı ve soru bankası birleşik olan kaynağını çözdüm. E, yine güzel konu anlatımı var. Çok çıkan konulara ağırlık verdim. Yine Y K S iki bin yirmi dörtte gördüğüm kadarıyla dinde bilgi soruları sordular. Bilgi sorusu. Bu yüzden es geçmeyin derim. E, T Y T elli beş altmış netlerdeydim. Bunları çalışırken sosyal sorularıyla barıştım. Sonra fen için e, bazıları şey diye düşünüyor işte dilciler fen yapamaz, işte ben yapamam geçeyim bunu zaten fazla bir katkısı olmayacak diye. Ama bir net bir nettir. Ben hep böyle düşündüm. E, fark ettim ki okul denemelerinde mesela T Y T'de fenle birlikte netlerim bazen altmış beşi buluyordu. Kimya için Görkem Şahin'in e, kimya konu anlatımı ve soru bankasına baktım. Bütün konularını bitirdim çünkü kimya sevdiğim bir dersti. Eğer sizin böyle sevdiğiniz ders varsa çözebilirsiniz. Bana ödül gibi geliyordu zor derslerden sonra kimya çözmek. Ee, fizik için ben fizik pek yapamıyordum ama Barış Hoca'nın konu anlatımları güzel. Yani fizik anlamayan ben bile onu anlıyordum ve okul denemelerinde bazen yapıyordum. Ee, biyoloji için genelde BioSem hakkında konuşanı duymadım. Güzel bir kanal. Neden diye soracak olursanız benim gibi kodlamalarla anlayanlar için güzel. Bana hep böyle biyoloji sözel gibi geliyordu. İşte çok ezber ağırlıklı. Ama BioSem fikrimi değiştirdi. Kodlamalarla öğretiyordu. Böyle çok çıkan konular için ona baktım ve bayağı netim arttı. Yani biyolojiden bir iki net arttırdım bayağı diyorum ama.
Çünkü ben fazla bakmadım. Geç tanıştım bu kanalla. Ee, böyle size de söyleyeyim dedim. Belki siz benden daha iyi yaparsınız biyolojide. Devam edelim. Sonra Y D T için e, denemeler çözmeye başladım on ikinci sınıfta ağırlıklı olarak. Y D S Publishing Practice Test Book'ta denemeler var. Onları çözdüm. E, Moda Dil Yayınları Y K S ingilizce Soru Tipleri Soru Bankası'na geri döndüm. Çünkü artık zor sorulara hazırdım. Ve M E B'in üç adım Y D T ingilizce Soru Bankası'nı çözdüm. Böyle hepsini bitirmedim ama bitirenlerden duyduğum kadarıyla iyi bir kaynak. Y D T yetmiş seksen netlerdeydim, değişiyordu. Sınava dört beş ay kala e, Y D T için tanınmış yayınların Türkiye geneli denemelerine katıldım. Öğretmenimiz bulduğu kaynakları bize getiriyordu ve bayağı katkısı oldu. Yani başka kaynaklardan da çözebilirsiniz. Mesela Dilko var tanınmış kaynak olarak. Ben kaynak ayırt etmeden hepsini çözmeye çalıştım. Ee, Sonra Y D S sorularına baktım. Bu da yine e, zor sorulara alışmak içindi. Y D S, Y D T'den bir tık daha zor. Ee, Y D T çıkmış sorularını da çözdüm. M E B'in bir, iki, üçüncü adım Y D T ingilizce denemelerini çözdüm. Güzel denemeler bir süre sonra zorlaşıyor ama ÖSYM o kadar zor sormadı. Y D T yetmiş beş netlerdeydim. Dikkat hatası yapıyordum. Yani e, diğerlerinden duyduğum kadarıyla ÖSYM iki bin yirmi dörtte Y D T'de Y D S'ye yakın sordu. Ama e, M E B denemelerinin fazla abarttığını düşünüyorum zorluk seviyesini. Yine de eğer zor sorular görmek istiyorsanız bakabilirsiniz. Böyle kolaydan zora gidiyordu onlar. E, T Y T'ye değinecek olursam. E, M E B'in yine T Y T denemeleri güzel, video çözümleri mükemmeldi. Dedim keşke daha önceden tanışsaydım, yani daha önceden çözseydim, elimde duruyordu. E, matematikte süre sıkıntısı çekiyordum. On netlerde kalıyordum. O yüzden artık deneme çözme vakti gelmişti. E, sonuç yayınları e, T Y T matematik onlu deneme seti güzeldi, kolay seviyeydi. Artı olarak okul T Y T denemelerini analiz ettim. Analizler çok önemli. Ee, çözüp de bir kenara fırlatmayın o denemeleri. Size çok şey katabilir. Yeni bilgiler öğrenirsiniz. Video çözümlerinden ya da hocalarınıza sorarsınız. Ee, T Y T çıkmış soruları çözdüm. T Y T altmış altmış beş netlerdeydim. Denemeye göre arada düşüyordu. Y K S iki bin yirmi dörtte Y D T yetmiş dört, T Y T elli dokuz buçuk geldi. Benim okuldaki denemelerim ve genel olarak yaptığım bütün denemeler böyle sabit değil de arada değişiyordu. Onların ortalaması geldi iki bin yirmi dört yılındaki Y K S'de. Ben memnun kaldım açıkçası. Daha düşük gelmediğini şükrediyorum ve istediğim bir sonuçtu. Ben böyle ilk on binde olmak istiyordum ve oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer başka sorularınız olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Benim başka videolarım da olacak. Mesela kelime çalışmaları hakkında daha fazla video yapmak istiyorum. Çünkü kelime çalışmayı çok seviyorum. Ee, ve zorlananlar için onlara yardımcı olmak isterim. Böyle gördüğüm ve Y D T'de çıkabilecek kelimeler var, güzel kelimeler. Onlarla ilgili bir kamp şeklinde videolar yapmayı düşünüyorum. Onlarla ilgili etkinlikler falan. O yüzden abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.